Arkadaşlar merhaba. Bugün elimize geçen e, Coleman model iki yüz yirmi altı latern, yani lambayı e, test edeceğim ve inceleyeceğim arkadaşlar. Lamba şöyle küçük bir lamba. Ya, elimle şöyle kıyaslarsam avucumun içine tam sığıyor. E, cama da şöyle küçük, toplam şöyle bir karış boyunda arkadaşlar lamba. E, in, incelemeye başlayacak olursak yaklaşık iki yüz elli millik bir deposu var arkadaşlar. Yine bir düğme koyulmuş. Düğmenin bir tarafı off, bir tarafı on şeklinde, ortada clean yazmış. Yani bu ortaya getirdiğin zaman iğne mekanizması yukarıya giderek memeyi temizliyor bunda. Ee, tam şurada tekrardan bir yanma olayı olur arkadaşlar. Kapalıyla iğne arasında, çünkü tulumba hareket ettiği için şurada yanma yüksek oluyor ve şurada da yanma normal yüksekliğinde geliyor arkadaşlar. Ee, dual foil yazılmış. Yine dual foil ne demek? E, Coleman yakıtı ve kurşunsuz benzinle kullanabiliriz şeklinde. E, jeneratörler ise iki yüz yirmi altı iki bin dokuz yüz doksan bir model demiş. iki yüz yirmi altı yedi yüz jeneratör kullandığını bahsetmiş. Şurada ufak tefek kullanım kılavuzu yaz, talimatları var arkadaşlar, kılavuz gibi. Yine Coleman'ın klasik e, pompası arkadaşlar. Kitleme mekanizmalı. Yine depo kapağı aynı. Şöyle lambanın camına bakarsak beyaz bir cam kullanmış arkadaşlar. Bu cam ile ışığı yüksek olarak vermeyi hedeflemişler. Çok az malzeme kullanmış arkadaşlar. Çok basit bir ocak yapılmış ama çok da küçük ve güzel olmuş. E, şapkası şöyle duruyor arkadaşlar. Böyle hemen üstte şu yandaki tutma aparatları şapkayı tutuyor. Onun dışında şöyle bakarsak arkadaşlar yine bir jeneratörü burada arkadaşlar. Bunun küçük bir jeneratör var. Şöyle bir on santimlik falan. Ee, direktman musluğa bağlı olarak çalışıyor. Bunlar da arkadaşlar yanma olayı jeneratör ve jeneratörün yanında bakın şöyle bir boru var. Bu hava kanalı. Şuradan oksijen alıyor arkadaşlar. Yükselen, ısınan hava yükseliyor ve buradan normal yakıtla birleşerek yanma olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Diğer direğin ise hiç işlevi yok arkadaşlar. Herhangi bir işlevi yok. Sadece buradaki direğin işlevi var. O da sıcak havayı yukarıya vermek. Yanma havasını dışarıdan alıyor arkadaşlar. Jeneratörün içinden buhar yüklü, e, ne derler, benzin buharı yukarıya giderken ısın, e, yanma olayının gerçekleşmesi için de temiz oksijen gerekiyor. Onu da buradan alıyor. Eğer direkt soğuk hava alsaydı yakıtı soğuturdu ve yanma olayı tam gerçekleştirmezdi. O yüzden Şuradan havayı alırken şöyle jeneratörün yanından geçerken havayı ısıtıyor ve hava şurada buhar halinde ve yüksek ısıda e, gömleğe veriliyor. Yine bunun gömleğinden bahsedecek olursak e, yüzlük küçük bir gömlek bulmak çok zor arkadaşlar. O yüzden normal Nurgaz veya herhangi bir gömleği ikiye bölüp e, telle veya kendi ipiyle şuraya bağlası, bağlarsanız daha iyi olur. Çünkü lamba çok küçük. E, Nurgaz'ın veya diğer ocakların, pardon lambaların e, lüks gömlekleri yaklaşık iki yüz elli üç yüz elli C P arasında ve büyük olur. Yani bunu takarsanız şöyle kocaman bir şey olur. Burayı kaplar arkadaşlar. O yüzden küçücük bir şey yapıp buraya koyuyorsunuz. Bunu ispirtoyla ıslatıp ilk etapta yaktığınız zaman zaten küçülüyor. Şöyle ufacık bir şey oluyor gördüğünüz kadarıyla. Küçücük bir şey oluyor. Ve bu toz oluyor arkadaşlar. Yani bunu böyle tutup da bir yerlere çok kuvvetli sallarsanız bu dökülür. Bilginiz olsun yani. Gömlekler çünkü ipek hemen kuruyor. Ee, yakma olayına gelecek olursak içine ben yaklaşık yirmi, e, iki yüz mil kadar bir benzin koydum. Kurşunsuz benzin. Pompa yaptım yirmi beş kere falan. Ee, normal açıyoruz arkadaşlar. Şu an çiğ benzin atıyor. Bakın patlamayla, bir dakika. Bu çakmağım bitmiş arkadaşlar. Çakmağım gazı bitmiş. Bunu yakmak için evet bu şekilde arkadaşlar yakamadık. Çakmağımızı içine sokamadığımız için şöyle bir problem yaşıyoruz. Evet. Çiğ, şunun arkadaşlar iki tip yakma olayı var bunlarda. Şu an çakmağımda pek hava olmadığı için şu seçeneği deneyeceğim. Ee, bunun kafası zaten sökülüyor arkadaşlar. Basitçe. Evet. Şuradan yakalım hemen. Evet. Yaktık. Bakın. Şöyle. Şimdi şurası off. Şurası clean. Yani ortada yanmaz. Burası da on. Ee, yaklaşık bir yandıktan sonra şöyle bir dakika sonra randımana geliyor. Ee, çünkü şöyle göstereyim. Bakın. Ee, jeneratör burada. Yani şurada uzun olan jeneratör. Yanında şu ısınan oksijenin alındığı bir yer var. Şurada jeneratör ile oksijen birleşerek ikisi bir hale geliyor ve buradan içeriye geçiyor ve yanma olayı oluyor arkadaşlar. Burada tam ısınmanın gerçekleşmesi ve jeneratörün tamamen ısınması için belirli bir zaman geçmesi gerekiyor. O da işte bir dakika falan.
Ee, bunu yakmak için yine şuradan iki tane delik yapılmış arkadaşlar. Bir burada bir burada. Normalde bu tip ocakların yanında büyük kibritler olur böyle. Şöyle şunun boyutunda falan. Tornavida boyutunda kibrit olur. Adam kibriti yakıyor arkadaşlar. Şuraya kadar getiriyor. Burada yanıyor. İşini bitiriyor adamlar. Sonra çekiyor kibriti, atıyor falan. Yani bizim kibritimiz yok. Bizde şöyle büyük bir çakmak var. O yüzden biz buradan ateşleme yapıyoruz. Ateşleme yapıyoruz. Bunun içine dolan gazı yakmaya çalışıyoruz. O da patlama yapıyor. Böyle puf yapıyor. O biraz tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Onu engellemek için ya benim gibi açın kapağını. Kapağını açtıktan sonra yakın. Ee, yanınca da şöyle kapağını koyarsınız arkadaşlar. Bu da hemen şöyle size göstereyim. Evet. Birinci yer. Bakın çok basitçe iki tane adet pim var zaten. Hemen takılıyor arkadaşlar, bu kadar. Ee, ışık olayına gelecek olursak şöyle lambayı hemen kapatalım. Size onu da göstereyim. Gayet güçlü bir ışığı var arkadaşlar. Bütün odayı aydınlatıyor şu an. Yani kendisinden istenilen başarıyı gösteriyor. Küçük ama etkili bir ocak. Baya, yani yaklaşık beş metre, otuz metrekare bir mutfağım var arkadaşlar. Belki otuz beş metrekare. Şu an tamamen aydınlatıyor. Ve bayağı da güçlü bir şekilde aydınlatıyor arkadaşlar. Ocak bu şekilde. Yani bu ocak sıfır arkadaşlar. Ee, sıfır olduğu konuyu da şöyle anlatayım. Ocaklar geliyor arkadaşlar, bana sıfır olarak geliyor. Ben bunları yakmak, yakarak test ediyorum arkadaşlar. Test ettiğim için bu ocaklar sıfır ama benim testimden geçmiş oluyor. Bir de bu ocakların yıllardır durmayla ilgili sıkıntılar oluyor. Yani dur, durduğu yerde bunlar metal yorulur. İçindeki malzeme yorulur, jeneratör yorulur. Bir şeyler olur. Yani doksanlı yılların bir malı bu. Normaldir bunlar. Biz bunlara bakım yapıyoruz. Ee, geçen başıma gelen bir şey anlatayım. Ee, Coleman beş yüz otuz üç ocak gönderdim birisine. Adam gönderdiğim gibi ocağı almış, ekspertize götürmüş ocağı. Bildiğiniz ekspertiz, yani araba ekspertizi gibi. İşte boya ölçerle şuradan ölçmüş, buradan ölçüyor, buradan ölçmüş, buradan ölçmüş, buradan ölçmüş. Bana fotoğraf atmış. İşte abi diyor şuradan ölçtüm, bu boya farkı var, buradan ölçtüm, boya farkı var. İşte mekanikçiye götürmüş sözde. Mekanikçi demiş burası sökülmüş, burası sökülmüş. E tabii ki sökülecek, tabii ki fark olacak. Arkadaş bu malzeme e, fabrikada mikron ayarıyla yapılmıyor. Bu, bu malzemeler atölyelerde yapılıyor. Atölyelerde elle boyanıyor. Eski yani o dönemlerde elle boyanmış. Atölyelerde boyanmış. yirmi senelik, otuz senelik malzeme. Bu üzerindeki etiketin kim yerlerinin kabardığını söylemiş. Ya kabaracak tabii.
Ya ben zaten öyle bir konuyu açtığı gibi adam hemen dedim ocağımı geri gönder, paranı iade edeyim. Ya sonuçta benim e, bu, bu tip şeylere pek bir tahammülüm yok. Çünkü biraz araştırma yapmamış, biraz bilgi sahibi olmamış bir insan gelip de bu insanı ben ne anlatırsam anlatayım boş. Onu bilin. Mekanikçiye götürmüş, sökülmüş demiş bu malzeme. E sökmeden nasıl temizleyeceğim ben bunu? Yani böyle insanlarla da karşılaşıyoruz arkadaşlar. Özellikle kimileri de arkadaşlar böyle kariyer yapmış insanlarla da karşılaşıyoruz. Onlar da işte ne bileyim akademisyen olmuş, o olmuş, bu olmuş. İşte ne bileyim tıp uzmanı olmuş, bir şeyler olmuş. Ancak adamla konuşuyoruz, ediyoruz. Hepsi boş yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu ufak ocak da bu şekildeydi. Ben ocaktan çok etkilendim. Küçük ancak çok da e, güçlü bir ocak. Şu şekilde kapatıyoruz şu an. Bakın iğne temizleme mekanizmasına gelince duruyor. Sağ tarafa çevirdikçe açılıyor. En son kapatmaya getirince gücü düştü. Jeneratördeki enerjiyi bitirip en son sönecek. Jeneratördeki enerjiyi bitirmesi şöyle önemli. Ülkemizdeki benzin kurşunsuz benzin. Kurşunsuz benzin olduğu için de bu benzinler belli bir katkılar var. Bu benzin uçtuğu zaman veya bir yerde jeneratörün içinde kaldığı zaman benzinin ana maddesi, uçucu maddesi gittikten sonra reçine bir madde kalıyor arkadaşlar. O madde de bunların içine tıkıyor. Çok sıkıntılı bir madde o. O yüzden jeneratörün böyle belli bir süre yanıp içindeki tüm malzemeyi tüketmesi, yani depo haricinde şu jeneratördeki malzemeyi tüketmesi gayet iyi bir şey. Bunda bilginiz olsun. Böyle birkaç dakika yanar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.